Selam millet, ben Hamdi. Bugün kardeşim Esma ile birlikte yeni bir seriye başlayalım dedik.
Aa, yapma.
<gasps> Sonuncu Titanium'u saldım artık. Yani pek oynamayacağım artık, yeni videolar gelmez büyük ihtimalle sonuncu Titanium hakkında. Normal Minecraft ve Hypixel videoları çekmeyi düşünüyorum. Yani modlu Minecraft falan çekerim, seri yaparız, yayın açarım, beraber oynarız. Siz de benimle birlikte Minecraft oynamak istiyorsanız Discord sunucum link açıklama linkinde var. Açıklama kısmında. Discord sunucum açıklama kısmında var. Oradan linke tıklayarak siz de gelebilirsiniz Discord sunucuma. Beraber oyun oynayabiliriz. Esma güzel. Bu biyom biraz garipmiş ya. Buzumuz falan bir şeyler var.
Sen hiç hayatında buz görmedin. Java'da da buz var.
<laughs> Allah Allah. Evet, hemen şuradan bir ağaç kıralım.
Neredesin ya? Seni göremiyorum ha. Lan.
Lan! Hayır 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 hayır. Hayır hayır.
Ben burada hiç açık değilim ben.
Hayır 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 hayır.
Ne oldu be? Neredesin sen ya?
Ayı kovalıyor.
Neredesin sen?
Bilmiyorum, geliyorum sana doğru.
Buzdayım zaten.
Oy! Tekne çok hızlı gidiyor buzda.
Biliyorum sen hiç Minecraft'ta hiç e- efsaneler izlemedin mi?
Çok güzelmiş. Hayır, izlemedim.
İzleseydin bilirdin.
Şeye gel, neredesin? Dağdan aşağı atladın mı?
Atladım.
Hani?
Atlamıştım, buradayım, görmüyor musun?
Sen beni görüyor musun?
Hayır.
Neredesin sen ya?
Ben belki daha da atlamadım. Aa, senin ismini görüyorum, orada kal. Aa, geldim.
Tamam hadi. Hani hani.
Buradayım ben.
Heh, gel. Odunun var mı?
Yok.
Geceyi nerede geçireceğiz? Oğlum binsen arkama.
Ah, benim mi gel. Dur. Allah seni bir yerindedir lan. Lan.
Hadi.
Binemiyorum.
Neden?
He, tamam bindim.
Hemen biz bir ev yapıp gelelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle ufaktan bir mağara yaptık. Yaşamaya çalışıyoruz. Daha demin ufak bir kaza yaşadık. Evet, belki görmüşsünüzdür.
Ay.
Şuradan bir taş kazma yapalım hemen. Kaz kaz. Taş kaz. Bize taş lazım.
Bu arada benim karnım çok acıktı ya.
Karnım acıktı.
Evet. Sabahtan yemek bulsaydık daha iyi olurdu. Sonra odunla ikisi evet.
Lan ya da o bize lazım olur ya. Dursun. Orada ne var lan? Evet, şurayı, bu mağarayı şimdilik genişletmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yatak matak bir şeyler ayarlarız. Sonra köy bulmaya çalışacağım ben. Esma da ev yapmaya çalışacak. Güzel. Bende yirmi iki tane kömür var. Sende hiç kömür var mı?
İki tane kömür var.
Tamam, güzel. Ya artık sabah olsun.
Aa, oluyor.
Yes.
Ya çıkma, daha vardı canım öyle.
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Sen odun topla, tamam mı? Full odun topla. Çünkü burayı terk edeceğiz. Burası küçük ya. Bize yetmez.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Sen odun topla full. Ama sakın öleyim deme.
Aa, aa, aa. Ne, ne oldu ya?
Sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme.
Ne, ne, ne oldu bu?
Bak sakın ölme. Ölürsen evi kaybederiz. Bunlar neden bana saldırıyor ya? Sabah olmadı mı?
Öldüm de ya.
Ya şu ahtapotlar çok güzel durmuyor mu arkadaşlar ya?
Aynen, onlar çok güzel. Ben onlara bayılıyorum.
Of, yarım kalbim var. Bismillahirrahmanirrahim.
Yemeğin olsaydı yemekten şey yapardım. Aa, ben domuz buldum buralarda.
İnşallah çıkabilirim. Haydi. Aa, burada birisi ölmüş.
İşte o benim.
Tamam, senin eşyalarını topladım ben. Chest yapalım abi. Heh.
Chest'e benim eşyalarımı koysana.
Tamam. Senin eşyalarını da koydum. Şöyle şunları attım. Seninki buydu galiba.
Ya ben dolanıyorum bir yerlerde ama.
Başka ne yapacaktık? Şunları attık. Evde çok güzeller daha, baksanıza. <laughs> Evden çıkınca direkt denize düşüyorsunuz. Lan eşek herif ya.
Of. Canım eşyalarım.
Şuradan ben
Hı hı.
demir kazmayla demir balta yapayım. Bak al. Kazma benim, balta senin, tamam mı? Bak demir balta attım sana. Eşyalarını al, hadi gidiyoruz burada artık.
Tamam. Bu arada şeyin birisi benim ya. Neyse. Chest'teki chest, chest'te eşyalar var ama
Yünlerini, yünleri aldım mı? Yatak yap, bir tane yatak yap.
aldım.
Kemiğin var mı kemik?
Yok.
Şu kurtu eğitelim diyecektim.
İskeleti öldürürsek çıkar. Bu arada karnın açsa ben bayağı bir yemek var, verebilirim.
Yo yo gerek yok. Evet, şu anda ev için güzel bir yer arıyoruz.
Kum şey kum bulduk az önce ama.
Boş ver şimdi.
Ya yemek memek var her tarafta ama sen gidiyorsun kafana göre. Ne gittiğini de bilmiyorum. Bu arada camımız olsaydı.
Ya!
Ya of. Ben ne yapacağım şimdi ya? Ya <laughs> gülme.
Çıldıracağım ya.
O kadar.
Evet abi, uzun uğraşlar sonucunda Esma yanıma gelebildi. Ve biz çok dandik bir yerdeyiz şu anda. Neyse tamam gel. Şurada, aa, şurada yaşayalım, bak orada bir şey var.
Aa bir dakika. Köy mü var lan burada?
Tamam artık burada yaşıyoruz Esma. Yaşasın.
Aa.
Evi yaptık. Ya yapmadık, evi bulduk. <laughs> Esma'nın şarjı bitti. Ve telefonu kapandı, oyundan düştü.
Ben de şey yapacağım. Abimi izleyeceğim lan.
Şimdi ben şunu bilmiyorum. Bir şey hatırlıyor gibiyim. Meşaleyi buraya koyduğumuzda bu karlar eriyor muydu? Erimiyor muydu? Eriyorsa bir şeye yazın. Yorumlara yazın. Haberimiz olsun. Şuraya halı falan güzel ya. <laughs> İdare eder yadigar. Tamam, şunu şuraya koyalım abi. Evet. Bugünlük Allah.
Oy.
Bugünlük videomuz bu kadar olsun.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.